Pas düşüncesi. Köksal hareketli. Aykut'a bir geri pas. Sıyrılamadı Eboué. Atak devam edecek. Galatasaray takımı savunmaya çekildi. Eboué orada yetişemedi. Şimdi karşı atak şansı. Biraz hızlı oldu top. Ve belki İsmail gerisinde kaldı ama mücadeleyi sürdürüyor. Görüntüde Medical Park Antalyaspor geçti uzun toplarla savunma derinliğine Berk İsmail'i kaçırmaya çalıştılar.
E bunu zaten Burak yapıyor genelde. Yine dört bir dört bir gibi oynuyorlar. Yani Ceyhun'un görevini biraz Yekta yapıyor buralarda.
Pası Emre Çolak'a, yeniden Umut ceza sahasında. Umut vuruşunu yaptı yandan dışarıya. Önce de bu tip denemeleri olmuştu önceki maçlarda da.
T kaldırsa evet.
İtadan sağ tarafa bindirme Salih'ten. Salih yaptı ortasını. Yükseldi Fornezzi, çift yumruk. Lucas Ontivero. Ontivero vurdu. Dışarı vurdu.
Ters.
Kontrolünden sonra şut açısı bulmaya çalıştı ama sağ ayağıyla bu vuruşu yapabildi.
Solunu alamadı.
Bir de zaten baskı da vardı bir yandan. Yekta, Emre, Hamit üçlüsü topun gerisinde. Baraj dokuz on beşte Hamit vurdu. Barajdan sekti top. Şimdi Oğuzhan bir ortada. Kaleci Ozan. Futbolcu karşıladı Joseph Boom. Söktü aldı topu. Kupa günü programında A Haber ekranlarında olacağız. Ziraat Türkiye Kupası heyecanı A Haber ekranlarında sürecek. A T V'de de Kim Milyoner Olmak İster yarışması ekrana gelecek. Arkadaşlarım Bursa'daki karşılaşmanın sona erdiğini iletiyorlar bana. Bursaspor A grubunun lideri olarak Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde değerli futbol severler on üç puanla Bursaspor A grubunu lider olarak tamamladı.
Kalan dakikalarda bir şey olmazsa yarı finalde bir erken final gibi olacak. Galatasaray Bursa.
Galatasaray eğer bu maçı kazanamazsa kalan bir buçuk iki dakikalık bölümde Galatasaray'dan gol gelmezse yarı final eşleşmesi Bursaspor Galatasaray şeklinde. Diğer tarafta da Medical Park Antalyaspor Eskişehirspor eşleşmesi olabilir. Tabi oradaki skor da çok kritik. Eskişehirspor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. Bir gol çok şey değiştirebilir. Tita. Bu arada Medical Park Antalyaspor Kendi yarı sahasına döndü Giray. Giray'dan Boom. Joseph Boom. Baskı Berk İsmail'den. Umut da o baskıya destek verdi. Ozan, Uğur İnceman, Serkan kendisini gösterdi. Tita top istiyor. Serkan'dan
Antalya zamanı oynuyor zaten.
bir top kaybı. Gitti hatasını telafi etmeye çalıştı Serkan ama Hamit Altıntop topu kazandı. Hamit'ten Oğuzhan'a doğru. Sağdan bindirme Salih Dursun'dan. Oğuzhan, Settar, Suat Arslanboğa elle teması işaret etti. Serbest vuruşu Galatasaray kullansın dedi. İşte bu pozisyonun sonrasında. doksan artı üçün içindeyiz. Belki de son bir şans Galatasaray için değerli futbol severler. Samet Aybaba bir yandan da futbolcularına kızdı bu pozisyonun sonrasında. Sık sık onları uyarıyor. Şimdi bu serbest vuruş öncesinde topun gerisinde Oğuzhan var. doksan artı üçün son saniyeleri. Ceza sahasına geldi orta. Kaleci boşa çıktı. Top boşta. Ama şimdi uzaklaştıracak Isaac. Aynı anda Suat Arslanboğa da maçı noktaladı. Galatasaray Medikal Park.